Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. Bilgi Sarmalı'nın 10. denemesi. Birinci soruyla başlayalım. X ve Y sıvıları ile dolu K ve L kaplarına 2R yarıçaplı kılcal borular konulduğunda kılcal borulardaki sıvılar şekildeki gibi dengeleniyor. Buna göre aşağıda verilen durumlardan hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar bakın 2R burada adezyonumuz daha büyük olduğu için yükselmiş. Eğer kesit alanını azaltırsam daha fazla yükselecek. 2H yükselmiş. Doğrudur. İkinciye bakalım. Burada kohezyon daha büyük olduğu için alçalmış arkadaşlar. 2R yarıçaplı da bakın aşağıya yakınlığı bu. Daha ince olursa daha da aşağı iner. Bu da doğru. 3R olduğunda ise daha az aşağı inecek. Çünkü kalınlık arttıkça, kesit alanı arttıkça alçalma miktarı azalır. Bakın azalmış. Doğru. Burada da kesit alanı bakın birinci duruma göre arttığı için yükselme azalmış. Doğrudur. E şıkkına baktığımızda ise arkadaşlar kesit alanı artmasına rağmen daha fazla alçalmış. Böyle bir şey olamaz. Daha az alçalması lazım arkadaşlar. Çünkü alçalma veya yükselme durumu kesit alanı ile ters orantılıdır arkadaşlar. İkinci soru. Bir bilgisayar oyununda kahraman oyuna paraşütle başlamaktadır. Paraşütçü uçaktan atladıktan bir süre sonra sabit süratle alçalmaktadır. Sabit süratle alçalmaktadır diyor arkadaşlar. Buna göre sabit süratli alçalma sırasında yargılarından hangilerinin doğru olduğunu söylemiş. Paraşüt dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. Arkadaşlar bakın şimdi paraşütçümüz şu şekilde aşağı inerken kendinin bir ağırlığı var. Bir de yukarı doğru hava sürtünmesi var. Dolayısıyla sabit hızla gitmesi için net kuvvetin sıfır olması lazım. Yani Fs eksi mg'nin sıfır olması lazım. Ki biz buna dengelenmiş kuvvet diyorduk arkadaşlar. Birinci yargımız doğru bir yargı. Paraşütle etki eden hava sürtünmesi yer çekimi kuvvetine eşit büyüklüktedir. Bakın eksi mg karşıya attığımızda Fs eşittir mg olarak karşımıza çıkacak. Doğru. Paraşütün mekanik enerjisi azalmaktadır. Evet arkadaşlar, sürtünme olduğunda mekanik enerjimizin korunumlu olmadığını söylüyorduk. Bu da doğru bir öncülümüz. Azalacak. 1, 2, 3 doğru seçeneklerimiz. Üçüncü soru. Üçüncü soruda şöyle bir şey diyor. Şekilde verilen metal tel türdeştir. Buna göre ortamın sıcaklığı arttırıldığında hangi iki nokta aynı yönde hareket eder? Kareler özdeş ve sürtünmeler önemsizdir diyor. Arkadaşlar bakın bu durumda biz kütle merkezinden dışa doğru uzadığını söylüyorduk. Tam olarak kütle merkezinin şurada olduğunu düşündüğümüzde bakın arkadaşlar L'miz bu şekilde. Devam ettiğimizde K'mız bu şekilde. M'miz bakın direkt yukarı doğru. N'miz şu şekilde. P'miz de şu şekilde uzayacaktır. Baktığımızda K ve L'nin aynı yöne uzadığını söylüyoruz. Dördüncü sorumuz, iletken bir telin üzerinde geçen akım inceleyen Ali şekil 1'deki devreyi kurarak A ampermetresinin ölçtüğü değeri I olarak gözlemliyor diyor. Ali KL telini şekil 2'deki gibi ortadan ikiye katlayıp aynı devreyi kuruyor. Buna göre A ampermetresinin gösterdiği değer kaç I olur demiş. Şimdi bakın buna R dersek arkadaşlar yarıya böldüğünde R bölü 2 olacak. Bakın R bölü 2 R bölü 2 olacak. Paralel olduğu için eşdeğer direncimiz yarısını alabiliriz. Çarpımları bölü toplamları da yapabilirsiniz. R bölü 4 olacak. Şimdi birinci durumda V eşittir I çarpı R yaptığımızda I'mizin V bölü R olduğunu, ikinci durumda yine aynı şekilde V eşittir I çarpı R bölü 4 yaptığımızda I'yi buradan yalnız bıraktığımızda 4V bölü R olacak. V bölü R'ye I diyorsak 4 tane V bölü R'ye 4I diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkacak. Beşinci soru. Ümit ve Buğra havuzda yüzerken çalan müziği dinlemektedir. Buğra havuz kenarındayken Ümit suya dalmış durumdadır. Çalan müziğin sesini dinleyen Buğra ve Ümit için algıladıkları sesin hangileri aynı olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın olabilirlik diyor, ona da dikkat edelim. Şimdi zaten kaynak aynı olduğu için her ikisi için de kaynak aynısı. Dolayısıyla frekansımız sadece kaynağa bağlıydı. Frekans ve periyot sadece kaynağa bağlıdır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Nerede olursa olsun, isterse çembersel hareket olsun, isterse dalgalar olsun, ne verirse versin frekans ve periyot sadece kaynağa bağlıdır. Şiddet dediğimiz olay sesin uzaklığına bağlıydı. Yani kaynağın nerede olduğuna bağlıydı. Şimdi bakın şu mesafeyle, yani şuradaki Buğra'nın mesafesiyle şuradaki Ümit'in mesafesinin aynı olabileceğini söyleyebiliriz bakın. Eğer aynıysa olabilir. Dolayısıyla olabilir dediği için bunu arkadaşlar olabilir olarak kabul edebiliriz. D1 eşittir D2 ise eşit şiddette duyabilir. Yayılma hızları hızımız da arkadaşlar ortama bağlıydı. Ortama bağlı olan bu hız birisi hava ortamında, diğeri su ortamında görecek. Bakın suyun içine dalmıştır diyor çünkü. Dalmış durumdayı unutmayalım. Dolayısıyla ortamları farklı olduğu için yayılma hızlarının aynı olmadığını söyleyeceğiz. Cevabımız 1 ve 2 olarak karşımıza çıkacak. Bir aynada oluşan görüntü cisimden küçük ve düz ise ayna ve görüntü ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bakın düzlem aynada arkadaşlar küçük ya da büyük görüntü elde edemiyorduk. Düzlem aynada sadece eşit görüntü elde ederiz arkadaşlar. Direkt simetrisini elde ediyorduk. A şıkkını direkt eleyebilirsiniz. Şimdi dikkat ederseniz küçük ve düz diyor gençler. Küçük ve düz olma durumu baktığımız zaman tümsek aynada gerçekleşecek. Şimdi eğer ben bir tümsek aynanın önüne bir cisim koyarsam arkadaşlar şöyle.
Ve şurasının F olduğunu söylersem görüntümüz her zaman için arkadaşlar F ile P noktası arasında bir yerde olacaktır. Şöyle yansıttığımızda bakın şurada bir yerde olacak. Bakın küçük ve düz. Dolayısıyla küçük, düz ve sanal olarak karşımıza tümsek aynadaki sanal görüntü çıkacaktır. Yani bunları ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Düzlem aynada eşit, tümsek aynada küçük, çukur aynada da büyük şeklinde, eğer düz oluyorsa büyük şeklinde söyleyeceğiz. Bunları ezberleyebilirsiniz. Bu şekilde de çizerek de halledebiliriz. 7. soru. Süratleri eşit olan aynı düzlemde hareket eden iki cisim t sürede hangileri kesinlikle eşittir demiş arkadaşlar. Bakın sürat diyor. Sürat ne demekti? Sürat eşittir alınan yol bölü zaman olarak karşımıza çıkıyordu. Dolayısıyla aldıkları yol eğer süratleri eşitse aynı zamanda eşit yol alırlar arkadaşlar. Aldıkları yollar kesin eşittir. Ortalama hızlarını bilemiyoruz. Hani tam zikzak mı gidiyorlar? Belki de dümdüz gidiyorlar. Hani bunu bilemediğimiz için A noktasından B noktasına giderken arkadaşlar bakın her üç durumda da şuraya mesela örnekler verdim. Her üç durumda da olabilir. Dolayısıyla kesin dediği için ben ortalama hızlarına kesin diyemem. Aynı şekilde yer değiştirmelerinde de düz mü gidiyor, zikzak mı gidiyor bilmediğim için buna da kesin diyemem arkadaşlar. Dolayısıyla kesin olan C şıkkı olacak. Cevabımız yalnız 3. Evet arkadaşlar, bir başka denemenin daha sonuna geldik. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destek amaçlı olarak yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle bu kanal büyüyecek. Dikkat edin kendinize. Başka bir denemede daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.